Aşık dayı, şu anda peygamberimizle karşı karşıya gelsen ne dersin sen bu ümmetle ilgili? Peygamberimiz sen karşı geldi, şurada denk geldi. Merhaba ettin, elini öptün, ne dersin?
Evliye enbiye ederse himmet, mümin kulların mekanı cennet, elinden öpene şefaat eder Muhammed, bundan haberin olsun be hocam. Doğruyu konuşuyor bizdeki diller, bitti temelli ceyranlar, piller, Allah peygamber unuttu şimdiki cahiller, bundan da bir ibret almamız lazım. İbrahim Ozan'ın bir gerçek pirdir, bu sohbetlerimiz sanma şiirdir. İnsanoğlu nefsine taptı, gözleri kördür, bundan haberin olsun be canım. Allah'ım düşürmesin mümini derde, canım kurban olsun merd oğlu merde. İnsanlar birbirini sevsin, ahiri şerde peygamber ümmet olmak isterse. Pir elinden ben de içtiysem dolu, iyi biliyorum gittiğim erken yolu. Peygamberin ümmeti Allah'ın kulu, Allah bizi ondan hiç ayırmasın.
Amin. Amin.
İbrahim Ozan'ım böyle söylesin, burana ne güzel yakışmış Yasin. Senin ümmetine diyene şefaat eylesin, o başka başkana hiç boyun eğmez. Ben senin ümmetini deyince o.
Tabii.